Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus'ta Can okulda müdürün camını kıracak. Yani annesinin camını kıracak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Annesinin müdür, hani müdür odası var ya. Annesinin oturduğu müdür odasını kıracak. Yandın Can, yandın. Neyse arkadaşlar, umarım beğenirsiniz diyorum ve sizi de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Sabah olmuş canım canım. Ay günaydın canım. Günaydın. Perdeleri açayım. Hadi gel canım, elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam. Çocuklar da saatlerini kurmuştu zaten. Uyandırmama gerek yok. En son seni uyandıracağım. Tamam canım. Ben yatağı toplayayım. Ben de o sırada kıyafetlerimi giyeyim. Bugün toplantımız var. Tamam canım. Tamam. Tamam canım, ben topladım. Ben de giyindim. Ben o zaman aşağı ineyim mi? İn canım, in sen aşağı in. Tamamdır canım. Aşağı inip hemen oturayım. Ay perdeleri açayım ya. Hemen üstümü giyineyim. Ya of, sabah olmuş. Ay bugün okul var. Of ya, of, bu ne sabahın köründe ya. Bu ne ya? Of, of. Sürekli ben her sabah bu alarmın sesiyle uyanmak zorunda mıyım? Of ya, of. Melis'e bakayım. Günaydın. Günaydın Melis. Ne oldu Can, yine her sabah gibi yine asık suratlı bir şekilde uyanmışsın da hiçbir zaman mutlu bir şekilde uyanamadın. Sadece hafta sonu mutlu bir şekilde uyanırım. Yani okulun tatil olduğu zamanlar. Okula gitmek istemiyorum. Her sabah şu alarmın sesiyle uyanmak bana ceza gibi geliyor. Ay Can, alış artık 7. sınıf olduk ya. Ya ben zaten yeni yeni alarm kurmaya başladım. Hep beni annem gelip uyandırdığı için. En azından müzikle uyanmaktan iyidir.
Müzikle uyansam daha iyi. Alarm sesi çın çın çın. Ay, düşünmek bile istemiyorum. Hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım. Tamam. Ben de hemen giyineyim. Tamam giyindim. Şimdi hemen gidip makyajımı yapayım. Aa çocuklar uyandınız mı? Günaydın. Günaydın anne. Günaydın anneciğim. Geçmeliyiz. Tamam. Ben de kurulayım. Makyajını yapmaya geldin sanıyorum. Tabii ki. Hadi siz çıkın. Üstünüzü falan giyinin. Makyajımı yapacağım ben. Tamam anne biz çıkıyoruz. Hadi geleceğim. Hadi üstümüzü giyinelim. Tamam ben de gideyim. Alayım şuradan okul formamı. Ben de alayım hemen. Tamam hemen anlık süreyim. Tamam. Far. Ruj da süreyim. Tamamım. Hemen iş çantamı da alayım. Tamam. Şimdi hemen gidip seni uyandırayım. Ah oğlum pardon kusura bakma. Tamam anne alıştık artık. Kızım, kızım hadi uyan. Hemen giyindim. Hop. Hazırım. Birazdan Melis'e bakmaya giderim. Tamam. Ay kitabım dolapta ne iş var? Buraya koyacağım. Tamam. Aa Can hazırlandın mı? Ha, ben de tam senin odana geliyordum. Ben de <laughs> geldim zaten. Hadi aşağı gidelim. Tamam. Babam aşağıdadır zaten. Evet. Günaydın babacığım. Günaydın babacığım. Günaydın çocuklar, oturun. Oturalım. Kızım hadi uyan. Ay şu çantamı da şuraya bırakayım. Kızım.
Efendim ya. Öf, tamam uyandım.
Gel bakalım gel. Günaydın.
Günaydın.
Hadi gel elini yüzünü yıkayalım ilk.
Yine okul var bugün.
Evet kızım. Tabii ki.
Ay bugün bir harfindeydik ama unuttum.
Sanıyorum T harfindesin sanıyorum.
Evet T harfindeyiz. Şu anda yakında okuma yazma öğreneceğim. Çok mutluyum.
Yakında okuma yazmayı öğreneceksin evet. Yani şimdi sen bu harfleri öğreniyorsun ya. Bu harfler bittikten sonra yani harfleri hepsini öğrendikten sonra harfleri birleştirmeyi öğretecek öğretmenin sana.
Çok mutluyum.
Hadi gel. <clears throat> Sen de giy okul formanı. Hadi gel bakalım. Kızım ben senin çantanı alırım.
Zaten ben kendim yürüyebiliyorum.
Tabii ki artık koca kız olduğunu birinci sınıfa gidiyorsun. Tabii ki yürürsün.
Günaydın herkese.
Günaydın herkese. Günaydın Selin. Günaydın Selin. Günaydın Selin.
Günaydın.
Hadi o zaman arabaya gidelim. Hadi gelin. Tamam. Hadi gel oğlum.
Abla, abim gene vış vış alarmın sesinden uyanmıştır.
Evet, uyandı. Hem de edine edine. Ya uf bir susun ya.
Ya ben
Hadi çocuklar binin arabaya hadi. Tamam. Hadi bakalım gidelim.
Abi saatin sesi bence müzikten iyidir.
Hayır, müzik daha iyi. Aa oğlum seni de anlayamadım. Hem müzik kötü diyorsun hem de müzik güzel diyorsun. Ya anne. Tamam tamam. Hadi bakalım inebilirsiniz. Hadi çocuklar.
Ay baba sen niye indin?
Sizi yolcu edeceğim hadi. Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz baba.
Başarılar dilerim derslerinizde. Canım sana da iyi yani hayırlı işler, iyi işler. Sağ ol canım sana da. Hadi bakalım içeri girin. Hadi görüşürüz. Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz babacığım.
Hadi bakalım. Hadi gelin çocuklar. Biz de içeri girelim. Hadi gelin gelin. Oo günaydın müdür hanım. Günaydın Canancığım.
Günaydın Canan öğretmenim.
Canan abla diyebilirsin bana Selin'cim.
Ay, Canan öğretmenim dedim yanlışlıkla. Pardon, pardon Canan abla.
Günaydın, günaydın çocuklar size de. Günaydın Canan abla, günaydın Canan abla. Ay ne tatlısınız yine. Ay vallahi her sabahki gibi hepiniz çok güzelsiniz. Can da çok yakışıklı. Sağ ol, sağ ol Canan ablam.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Çocuklar sizin ilk dersiniz beden mi Melis'le Can? Evet hocam, ilk dersimiz beden. Evet hocam. Oo iyi, hadi bakalım şanslısınız. Of bir dahaki ders matematik ama bedenden sonraki ders matematik hiç sevmem. Ben de hiç sevmem. Ama çocuklar şöyle de bir şey var ki matematik en önemli derslerden biri. Bakın matematiği bilmezseniz hiç olmaz. Bu arada Selin'cim sen hangi harftesin?
Ben D harfindeyim.
Yok yok, T harfinde Canancığım, sen onun öyle dediğine bakma, unutuyor.
T harfindeyim.
Oo, çok az kalmış.
Evet, yakında okuma yazma öğreneceğim için ben de çok mutlu oldum.
Bak hangi harfler kaldı biliyor musun? U, Ü, V, Y, Z. Tam tamına 5 harf kaldı. O 5 harfi de öğrenirsen yakında harfleri birleştireceksin, yazacaksın, okuyacaksın. İstemez misin?
İsteyim. Bence ben harf öğrenmeyi çok seviyorum.
Oy oy yerim seni. Hadi hadi zil çalacak o zaman, siz gidin. <laughs> Hadi gelin çocuklar. Oo bakın öğrenci zili çaldı bile. Hadi koşun, birazdan öğretmenler zili de çalar. Tamam Canan abla. Hadi gelin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Anne harbiden çok az harf kaldı.
Hadi çocuklar çantalarınızı bırakın hemen şuraya. Ben de seninkini bırakayım. Senin kızım, seninkini de bıraktım şuraya. Hatta alta bırakalım. Çocuklar siz de bırakın hadi. Tamam. Hadi gidelim. Çocuklar <laughs> her sabahki gibi şuraya oturun. Tamam anne, oturalım. Selin'cim sen ortaya geç. Tamam. Hadi bakalım. Ben hemen çantamı koyayım. Tamam hadi gelin çocuklar. Ah, asansör gelmiş, hemen binelim. Oh be sonunda.
Evet.
Evet.
Abi abla çok şanslısınız, ilk ders beden.
Evet. Siz harf öğreneceksiniz değil mi Selin?
Evet ilk.
Tamam. Hadi çocuklar. Aa, öğretmenler zili de çaldı. Koşun koşun hadi kızım gel. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay çocuklar. Hadi gel. Günaydın öğretmenim. Günaydın öğretmenim. Oturun çocuklar. Oturalım hocam. Koş kızım koş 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 koş.
Koş anne.
Koş koş koş, geç kalacağız.
Biz biraz geç kaldık da.
Evet koş. Tık tık tık. Gelin. Hocam kusura bakmayın biraz geç kaldık ya. Bizim ufaklıklarla biliyorsunuz işimiz zor. Oy gelin gelin, hiç önemli değil. Gel bakalım Selin'ciğim.
<laughs> Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Günaydın beyim.
Günaydın. Hadi otur bakalım Selin'ciğim yerine. Önemli bir durum olursa bana söylersiniz. Tabii ki tabii ki. Tamam, iyi dersler hepinize. Sağ ol müdür abla.
Sağ ol anne.
Hadi bakalım.
Ben de hemen odama geçeyim. İyi işler Canancığım. İyi işler müdür hanım. Hemen odama geçeyim de. Bugün birkaç başvuruda bulunmuşlar bizim okula. Yeni kayıt yaptıranlar var şu an. Okulumuza yeni nakil olanlar var. Onların şeylerini hazırlayalım, kağıtlarını. Alayım da kalemi. Hadi çocuklar, sıra peşimden ikili düz bir şekilde sıra olup gelin, bedene çıkıyoruz. Yuppi!
Lay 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 lay.
Lay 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 lay. O beden.
O ben.
Tamam hadi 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 gelin, ikili sıra olun. Tamam hocam. Hay çocuklar. Hadi çocuklar. Geldik öğretmenim. Geldik öğretmenim. Hadi bakalım. İsteyenler oyununu oynasın güzelce. İlk ben bu sefer.
Aa!
Ya uf, en son ben. Hadi gelin kızlar.
Ya onları boş verin, gelin biz burada seksek oynayalım ya da tatravalliye falan binsek.
Bence de seksek oynayalım bence. İlk ben. <laughs> Ya hep ben sonda oluyorum. İyi tamam, gel Fatma. Geç sen. Hadi atalım. Miu. Ya bir şey diyeceğim. Futbol topu var mıydı okulda? Yok kanka, ne futbol topu? Ama benim canım futbol oynamak istiyor. Ya benim de evet ya. Basketboldan çok sıkıldım. Ben de öğretmene söyleyeyim. Hocam biz basketbol oynamaktan çok sıkıldık. Ne yapabilirim çocuklar? Futbol oynamak istiyoruz. Okulumuzda futbol topu yok maalesef çocuklar. Hocam basketbol topuyla oynasak? Çocuklar bir kere basketbol topu çok ağır. Nasıl oynayacaksınız? Ya hocam ne olur oynayalım. Evet hocam ne olur.
Evet hocam ne olur.
Çocuklar bununla bir kere ayağınız vursanız acır yani ayağınız. Hocam bizim ayağımız hiç, hiç acımıyor biliyor musunuz? Zaten bunun havası sönmüş hocam ya bakın. Aa, gerçekten de yumuşamış. İyi peki oynayın, yumuşamış yani. Çok sert olsa izin vermezdim ama futbol topu gibi olmuş, yumuşamış biraz. Alın oynayın o zaman, yapacak bir şey yok. Tamam oynayalım, merak etmeyin kankalar, ben yarın evden futbol topu getiririm. Yaşa be kankam, yaşa be kankam Can. Hadi oynayalım. Hey hey.
Hocam bir şey diyeceğim. Siz hakem olur musunuz? Çocuklar ne hakemi olacağım, ben öğretmenim. Hocam lütfen. Evet hocam.
Evet hocam lütfen lütfen Allah rızası için.
İyi tamam oluyorum hadi.
Yes!
Yes! Hadi hemen şey belirleyin. Tamam. Ben ortaya geçiyorum. Geç şuraya. Hadi bakalım. 1, 2, 3 diyecektim. 1, 2, 3 başlayın. Oo! Hadi gelin.
Ay bunlar ne bağırıyor ya? Başım ağrıdı.
Aynen benim de. Evet ya. Hadi atıyorum bile. Attım. Oo. Hop. 2. Ya atamadım. Sen de kankacığım. Ha! Aa! Ne oldu? Topu gördünüz mü? Nereye gitti?
Ben galiba ne olduğunu anladım.
Çıngırt. Hay bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Ne oluyor? Allah'ım. Cam kırıldı. Cam kırıldı. İnanmıyorum. Top geldi. Eyvah eyvah. Bu topu kim attı? Hemen bahçeye gidip bakmam lazım. Ya Rabbim, her yer cam kırığı oldu. Ne yapacağım? Ay ne oldu? Müdür hanım. Canancım ne olduğunu hiç bilemezsin. Bahçeden birisi topu bir fırlattı, basketbol topunu. Camım kırıldı. Eyvah eyvah. Ay ne yapacağım ya? Her yer cam kırığı oldu. Of bilmiyorum ki. Tamam peki. O zaman müdür hanım siz bakın kim atmış. Tamam hemen bakıyorum. Of ya of, kim attı bu topu?
Dilara abla, Dilara abla. Ben gördüm kimin attığını, Can attı.
Evet Dilara abla. Evet anne Can attı. Eyvah annem geliyor beni öldürecek.
<laughs>
Ne oluyor burada Can? Ne oluyor?
Ya.
Kırdın ya bu topla, bu sert topla kırdın ya. Of Mustafa hocam ya ne yapacağız? Ay Can işte bir anda bir top attı müdür hanım. Topu attı, direkt sizin camınıza geldi. Sonra top camı kırdı ve buraya tekrardan düştü.
Ya hocam ya.
Anne çok özür dilerim. Bir anda şöyle attım gitti.
Hocam ya nasıl atış öyle?
Oğlum şu an benim bak odamı görsen o kadar cam kırık ki yani ne yapacağız Mustafa hocam ya? Müdür hanım ne yapabiliriz? Okulumuzun temizlikçisini çağıralım. Temizlesin. Of yani her yer, yani bastığımız yerlerde hep ayağımıza cam kırığı yani batabilir. Çok fazla şey. Ya oğlum ya.
Ya Dilara abla ya biz de gördük attığını.
Hani nasıl bir atıştı o oğlum? Bir anda geçirmişsin resmen, öyle bir hızla girdi ki. Anne çok özür dilerim. Yani tam orada yazı yazıyordum. Bir kağıda bir şey yazmam gerekiyordu. Yani bir anda her yer cam kırığı oldu. Anne çok özür dilerim. Sana futbol oynamayı yasaklıyorum oğlum. Hatırlarsan geçen gün de evde vazoyu kırdın. Asla daha futbol oynamak yok. Anne ben erkeğim, futbol oynayacağım. Asla oğlum, asla.
Ya harbiden atış.
Tamam ben hemen bizim temizlikçi Ayşe ablayı arayayım bir dakika. Alo Ayşe abla. Evet evet. Müdür hanımın odasına gidebilir misiniz? Cam kırıldı da, camı kırıldı da. Evet. Temizlenmesi gerekiyor. Hı hı. Tamamdır. Tamam sağ ol Ayşe abla. Tamam müdür hanım ben aradım. Şimdi gidecek temizleyecek.
Ya Can o
Of iyi tamam.
nasıl atıştı ya?
Eyvah annem Can'a şu an fena kızıyor. <laughs> Allah Allah kim attı acaba topu? Ay ay ay. Allah'ım ya. Müdür hanımın odasına gidecekmişim de miş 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 de muş muş muş. Ay buraymış şimdi ayağıma cam kırıkları batmazsa iyidir. Tamam. Buraları bir güzel temizlememiz lazım. Aa temizlikçi Ayşe Hanım değil miydi ya o? Allah Allah. Müdür hanımın odasına gitti herhalde. Oğlum şimdi neden böyle yapıyorsun? Yani neden bu kadar sert atışlar yapıyorsun? Anne bir anda yani kontrolden çıktım, bir anda kendimi kontrol edemedim. Ah oğlum ah tamam. Bir daha basketbol topuyla futbol oynanmayacak. Ben de dedim müdür hanım, ben de dedim o top çok sert dedim. Baktım biraz havası inmişti topun. İyi oynayın dedim. Israrla oynattırdılar. Beni de hakem yaptırttılar hatta. Mustafa hocam pardon ama siz de onlara izin vermeyeceksiniz. Yani siz onların öğretmenisiniz. Haklısınız müdür hanım. Şimdi ne desem yalan olur yani. O kadar haklısınız ki. Ama ne yapayım yani? O kadar ısrar ettiler ki dayanamadım.
Ama hocam yani mecburen yani bir şey yapmanız lazım. Tamam, bir dahakine otoritemi çok iyi koyacağım. Asla da oynanmayacak. Hele şükür.
Ya
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.